Para biriktirmenin önemi, hayatımızın her aşamasında karşımıza çıkan bir gerçekliktir. Bugün bu konuyu derinlemesine ele alarak tasarruf yapmanın neden bu kadar kritik olduğunu ve bunu nasıl daha etkili bir şekilde gerçekleştirebileceğimizi inceleyeceğiz. Para biriktirmek yalnızca maddi birikim sağlamakla kalmaz. Aynı zamanda geleceğe dair umutlarımızı ve hayallerimizi gerçekleştirmek için bir temel oluşturur. Geleceğe dair sağlam adımlar atmak, maddi güvencemizi sağlamak ve hayallerimize ulaşmak için para biriktirme alışkanlığı edinmek büyük önem taşır. Özellikle yaşlı nüfusun artması ve ortalama ömrün uzaması, emeklilikte yeterli gelire sahip olma ihtiyacını daha da artırmaktadır. Sağlık ve bakım masraflarının artabileceği bir dönemde finansal açıdan hazırlıklı olmak, daha huzurlu ve bağımsız bir yaşam sürdürmemize yardımcı olabilir. Bu nedenle tasarruf yapmanın sadece bireysel bir ihtiyaç değil, aynı zamanda toplumsal bir gereklilik olduğunu söyleyebiliriz. Türkiye'de tasarruf yapma oranı yaklaşık yüzde yirmi beş civarındadır. Bu oran, birçok insanın yeterli gelire sahip olmadığı ve bu nedenle tasarruf yapmanın zor olduğu anlamına gelmektedir. Çocuk sahibi olmak gibi ek sorumluluklar da birikim yapmayı güçleştirebilir. Ancak tasarruf yapanlar genellikle birikimlerini altın, döviz veya banka hesaplarında değerlendirmektedir. Bu noktada finansal bilinçle atılacak küçük adımların zamanla büyük birikimlere dönüşebileceği gerçeği önemlidir. Para biriktirme alışkanlığı, bireylerin gelecekteki belirsizliklere karşı daha dayanıklı olmalarını sağlar. Tasarruf yapmanın yollarını araştırırken, tüketim alışkanlıklarımızı gözden geçirmek de büyük önem taşır. İhtiyaç ve istek ayrımını yapmak, gereksiz harcamalardan kaçınmak ve abonelikleri düzenlemek, bütçeyi daha verimli kullanmaya yardımcı olabilir. Örneğin, her ay düzenli olarak harcama yapmadan önce, gerçekten ihtiyaç duyup duymadığımızı sorgulamak, tasarruf etmemizi sağlayabilir. Bu tür bir farkındalık, gereksiz harcamaların önüne geçerek birikim yapma sürecini kolaylaştırır. Tasarruf yapmanın bir diğer pratik yolu da geliri artırmaktır. Ek işler yapmak veya hobilerden gelir elde etmek, tasarruf için kaynak yaratabilir. Günümüzde birçok insan, ilgi alanlarını değerlendirerek ek gelir elde etme fırsatına sahiptir. Örneğin, el becerisi olan bir kişi, yaptığı el işlerini satarak ek gelir elde edebilir. Bu tür yöntemler sadece maddi kazanç sağlamaz. Aynı zamanda kişinin kendine olan güvenini artırır ve yaratıcılığını besler. Minimalist yaşam tarzı da tasarruf yapmanın etkili bir yoludur. Sadeleşmek, sadece gerçekten ihtiyaç duyulan ürünleri almak israfı önler. Minimalizm, hayatımızdaki gereksiz eşyaları ve karmaşayı ortadan kaldırarak zihnimizi ve bütçemizi daha düzenli hale getirir. Bu yaklaşım hem maddi hem de manevi bir rahatlama sağlar. Daha az eşya, daha az harcama ve dolayısıyla daha fazla tasarruf demektir. Bir başka önemli nokta ise hedef belirlemektir.
Birikim amacını netleştirmek motivasyonu artırır. Tatil, eğitim ya da emeklilik için hedefler koymak, disiplinli tasarrufu teşvik eder. Hedefler birikim yapma sürecini daha anlamlı hale getirir. Örneğin, belirli bir tatil için para biriktirmek, harcamalarımızı daha dikkatli planlamamıza neden olur. Bu tür hedefler, tasarruf yapmayı daha keyifli ve anlamlı kılar. Para biriktirme yöntemleri arasında Kakeibo tekniği de yer almaktadır. Japonya'da yaygın olan bu yöntem, gelir ve giderleri kağıt üzerinde takip ederek farkındalık kazandırır ve harcamaları kontrol altına alır. Kakeibo, harcamaların kaydedilmesi sayesinde hangi alanlarda tasarruf yapılabileceğini gösterir. Bu yöntemle bireyler harcamalarını daha dikkatli bir şekilde gözden geçirme fırsatı bulurlar. Ayrıca bu süreçte belirli bir hedefe ulaşmak için motivasyon sağlamak da mümkündür. Küçük meblağlarla başlamak, para biriktirme alışkanlığını geliştirmek için etkili bir yöntemdir. Küçük miktarlarla başlanan düzenli tasarruf alışkanlığı zamanla büyüyerek sağlam bir birikime dönüşür. Örneğin, her ay cüzdanımızda kalan bozuk paraları bir kenara koymak, uzun vadede önemli bir birikim oluşturabilir. Bu tür küçük adımlar zamanla büyük farklar yaratma potansiyeline sahiptir. Oyunlaştırma da para biriktirmeyi eğlenceli hale getirmek için kullanılabilecek bir yöntemdir. Para biriktirme sürecini bir oyuna dönüştürmek, hedefe ulaşma sürecini daha keyifli kılabilir. Örneğin, belirli bir süre içinde hedeflenen miktarı biriktirmek için kendimize ödüller koymak, motivasyonu artırabilir. Bu tür yaklaşımlar, para biriktirme sürecini sıkıcı olmaktan çıkararak daha eğlenceli hale getirir. Finansal özgürlük için para biriktirme alışkanlığı geliştirmek, uzun vadede hayat kalitesini artırır. Tasarruf yapmanın sadece maddi birikim sağlamakla kalmayıp, aynı zamanda ruhsal ve psikolojik açıdan da bireylere fayda sağladığı unutulmamalıdır. Güvenceli bir geleceğe sahip olmak, kişinin kendine olan güvenini artırır ve yaşam kalitesini yükseltir. Bu nedenle her tasarruf edilen lira daha güvenceli bir yarın demektir. Sonuç olarak para biriktirmenin önemi ve etkili yöntemleri üzerine düşündüğümüzde, finansal bilinçlenmenin ve tasarruf alışkanlığının ne denli kritik olduğunu görmekteyiz. Geleceğe dair sağlam adımlar atmak, maddi güvencemizi sağlamak ve hayallerimize ulaşmak için tasarruf yapma alışkanlığını edinmek büyük önem taşır. Tasarruf yapma sürecinde tüketim alışkanlıklarımızı gözden geçirmek, geliri artırmak, minimalist bir yaşam sürmek, hedefler belirlemek ve etkili para biriktirme yöntemlerini uygulamak bu süreci daha verimli hale getirebilir. Unutulmamalıdır ki her küçük birikim gelecekte büyük farklar yaratma potansiyeline sahiptir. Bu nedenle para biriktirme alışkanlığını benimsemek sadece bireysel bir gereklilik değil, aynı zamanda toplumsal bir ihtiyaçtır. Para biriktirmek, finansal güvenlik sağlamak ve hedeflere ulaşmak için harika bir alışkanlıktır. İşte sana yardımcı olabilecek bazı etkili para biriktirme yöntemleri.
Bütçe oluşturma ve harcamaları takip etme. Gelir ve giderlerini detaylı bir şekilde yaz. Gereksiz harcamaları fark edip kesebilirsin. elli otuz yirmi kuralı. yüzde elli. Temel ihtiyaçlar: kira, fatura, gıda. yüzde otuz. İsteğe bağlı harcamalar. Eğlence, dışarıda yemek. yüzde yirmi. Tasarruf ve yatırım. Otomatik tasarruf. Maaş hesabından otomatik olarak birikim hesabına belirli bir miktar aktarılsın. Böylece parayı harcamadan kenara koymuş olursun. Küçük alışkanlıklarla. Büyük tasarruf. Kahveni dışarıdan almak yerine evde yapabilirsin. Toplu taşıma veya yürüyüş tercih ederek yakıt masrafını azaltabilirsin. Borçları azaltma. Yüksek faizli borçları kapatmak, tasarruf etmeyi kolaylaştırır. Faiz yükünden kurtuldukça daha fazla para kenara koyabilirsin. Hedef belirleme. Neden para biriktirdiğini netleştir. Tatil, ev almak, acil durum fonu. Hedeflerini küçük parçalara bölüp takip edebilirsin. Bilinçli alışveriş yapma. İndirimleri takip et. Toplu alımlarda avantajlardan yararlan. İhtiyacın olmayan şeyleri almamak için bu gerçekten gerekli mi diye kendine sor. Yatırımla parayı değerlendirme. Küçük miktarlarla bile yatırım fonları, hisse senetleri ya da altın gibi araçlarla paranı büyütebilirsin. Risk profiline göre yatırım planı yapabilirsin. Sana en uygun yöntemi seçip başlaman yeterli. Küçük adımlarla büyük fark yaratabilirsin. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olarak ve videomuzu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.